Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle moda defterimi kaldığım yerden tanıtmaya devam edeceğim. En son burada kalmıştık bildiğiniz gibi. Burada yine bulduğum uyumlu renkler var tabii ki. Böyle kolyesi var. Böyle güzel bir kıyafet çizdim tabii. Benim birçoğu resmim bana göre güzel. Sonra burada da yine klasik erkeklerin giydiği yine kot pantolonlu bir şey çizdim. Yani bir kıyafet. Sonra burada göbeği açık. Benim yine en çok sevdiklerimden. Üzerinde yaprak olan yine böyle güzel. Sonra kot etekli olan bir kıyafet. Buna da bayılıyorum. Bunu da çok seviyorum. Böyle mor renkli. Böyle kadınların, yani tabii kadınlar giyecek de yani modern yani. Sonra burada da sarı, siyah ve beyaz olacak şekilde böyle balo kıyafetimiz var. Ben yine çizdim tabii. Sonra burada yani böyle küçük çocukların giyebileceği bir kıyafet çizdim. Sonra burada da buna benzer bir kıyafet çizdim. Burada iç çamaşır var. Sonra burada ise yine böyle güzel parti kıyafeti var. Bunlara artık alıştık. Buna benzer bir şey. En sevdiğim renk bu arada turkuaz. Sonra burada yeşil böyle güzel bir kıyafet çizdim. Burada böyle çok güzel böyle unicornlu bir şey çizdim. Pijama. Burada da bunlara benzer çizdim böyle bir şey. Ama bu kot etek değil. Bu kot şort. Sonra burada havalı kız yazan böyle yine karpuz çizmek istemiyorum böyle üstüne. Yine karpuzlu, şapkalı, güzel kot pantolonlu bir şey çizdim. Sonra burada kız mayosu var. Burada da mayo var. Sonra burada yine bunlara uyacak renkli bir şey var. Yani birbirine yakıştırdığım renkli bir şey var. Buna benzeyen bir şey. Sonra burada sevdiğim bir dizi karakteri var. Böyle sevdiğim bir dizi. Ondan aldım bunu. Çok bunu tanıtmaya gerek yok. Sonra biliyorsunuz Noel falan var yani. Onlar için böyle bir şey çizdim. Sonra burada ise Halloween temalı. Burada da mutlu yazan böyle renkli renkli güzel bir tişört çizdim.
Burada da böyle ne diyeyim havuza giyilecek, havuz demeyeyim de böyle ne diyeyim otelde gittiğimizde falan giyilecek bir kıyafet bu da. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Burada da artık bunu geçelim biliyorsunuz. Şu sayfadakine benzeyen bir şey. Sonra burada yine çok sevdiğim, tabii ki seviyorum. Böyle bunda taç da çizdim. Taç demeyeyim işte, ismini unuttum şu an. Yeşil sonra kahverengi böyle sonbahar temalı bir kıyafet çizdim. Sonra burada da böyle kış temalı bir kıyafet çizdim. Burada da böyle doğal çizimi düşündüm. Yine böyle düğünlerde giyilebilecek bir elbise. Sonra bu elbise ve şu elbiseyi seviyorum. Bunlar zaten birbirlerine benziyor. Bu yeşili, bu ise böyle desenli olanı. Buradaysa yine birbirine yakıştırdığım renkler var. Siyah ve turuncu benekler de güzel oldu bana göre. Sonra burada da böyle normal güzel bir kıyafetimiz var. Günlük giyilebilecek ilkbahar yaz günlerinde. Bu da buna benzeyen bir kıyafet. Yani bunu da yazın böyle tatillerde giyilebilecek bir kıyafet. Sonra burada Harley Quinn vardır bilirsiniz. İşte onun kıyafetine benzer bir kıyafet yaptım. Çok benzemedi tabii ama sevdim. Sonra bu ikisi benziyor. Bunun üstünde de monster yani canavar yazıyor. Bunda ama şey de var, kolye. Sonra şunları da çizdim. Sonra benim normal çizim ayakkabılarım. Bir de şuna benzer bir şey var yine. Sonra da burada böyle yine sevdiğim tabii ki çok da uğraştığım bir kıyafet var. Buna da uğraşmıştım. Bu da gerçekten güzel olmuştu bana göre. Bunu da seviyorum. Böyle iş kadınların giyebileceği bir kıyafet. Burada ise ne diyeyim böyle güzel sonbaharda giyilebilecek. Sonra burada peruk yaptım bunlara. Böyle bu hizmetçi kıyafetine benzer bir kıyafet mi? Neden yaptığımı bilmiyorum. Kıyafet bulamayınca böyle şeyler yapıyorum. Bu da Cinderella'nın kıyafetine benziyor değil mi? Sonra burada Uğur Böceği ve arı kıyafeti yaptım. Burada ise dünya. Yani ne diyeyim, dünya kıyafeti yaptım. Elbise diyebilirim yani. Sonra burada güzel bir mayo yaptım. Burada la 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 yazan bir şey. Böyle güzel bir tişört falan yaptım. Sonra bunu da buna benziyor bu da. Sonra bu da bundan esinlenerek yaptığım bir kıyafet. Sonra burada aynı renkli takıma benzer kıyafetler. İkisi de yine çok güzel kıyafet değil. Elbise şu.
Sonra şurada da ne diyeyim böyle balolara giyilebilecek kıyafetler yaptım. Gördüğünüz gibi biri böyle ateş desenli yaptım. Sonra burada da ateş desenine benzer yine peruklu güzel bir şey yaptım. Burada da mayo yaptım böyle bir tane. Şurada da böyle ateş desenli böyle de şortlu, kot şortlu, yırtık yani. Öyle bir şey yaptım. Sonra bunu da çok beğeniyorum. Sarı, sonra mavi bence birbirine çok yakışıyor. Turkuaz yani. Böyle kot etek yaptım. Sonra üzerine de böyle güzel bir kıyafet. Sonra burada da böyle bir kıyafet yaptım. Benziyor zaten şunlara. Çok anlatmasına gerek yok. Burada da böyle kot bir kıyafet ve sandalet yaptım. Kışın, ay kış diyorum. Sonbahar, ay sonbahar diyorum ya. Bahar, sonra yaz giyilebilecek bir şey. Sonra bunu da böyle çok ne diyeyim sevdiğim, çok uğraştığım kıyafet böyle panda. Sonra yine kot şort biliyorsunuz. Ben seviyorum öyle kot şortları. Yani sonra burada kolyesi var. Sonra bir de şapkası var. Şapkasını da seviyorum. Sonra efendim burada böyle yine uğraştığım böyle güzel bir kıyafet var. Sonra burada böyle çizgili mizgili yaptım. Böyle yatay, kare, öyle siyah beyazdan oluşuyor. Sonra burada da bununki gibi kot bir şey yaptım. Burada da Powerpuff Girls diye bir şey var. Biliyorsunuzdur, izliyorsunuzdur belki. İşte onlara benzeyen şeyler yaptım. Bubbles, sonra Buttercup. Bunun ismini unuttum. Ha, Blossom. Sonra burada da yine yani yakıştırdığım renklerde bir şey yaptım. Bunlara benziyor zaten şurada. Sonra burada sarı böyle güzel yine balık kıyafetine benzer bir şey yaptım. Burada gördüğünüz gibi. Sonra bu kıyafete de çok uğraştım ve çok güzel oldu gerçekten. Bunu da çok beğenerek yaptım. Sonra burada da böyle yine balolar için giyilebilecek güzel bir kıyafet. Burada da böyle kırmızı simli böyle güzel yine bahar sonra yaz giyilebilecek bir kıyafet yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar resim çizebildim yani kıyafet. Diğer bölümleri de gelecek bunun. Yani bunun sonuna kadar ben çizeceğim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer yorumlarım yani yorumlar kısmım açıksa da oraya yorum yazmayı unutmayın. Güle güle. Bye.